Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile çok lezzetli bir sütlü tatlı hazırlıyoruz. Vişne soslu çikolatalı bir sütlü tatlı. Vişne seviyorsanız ve vişne ile çikolatanın uyumunu gerçekten seviyorsanız bu tatlıyı mutlaka denemelisiniz. Yapımı pratik, lezzeti şahane, güzel bir tatlı tarifi. Tatlımız için ilk önce bir su bardağı toz şekeri tencereye koyalım. Üzerine iki tepeleme yemek kaşığı nişasta ve iki tepeleme yemek kaşığı un ekleyelim. Ve şöyle güzelce bir karıştıralım kuru malzemeleri. Üzerine yavaş yavaş dört su bardağı sütünü ekleyerek güzelce karıştıralım. Sütün hepsini birden koymayalım. Pürüzsüz bir kıvamı olması için yavaş yavaş eklersek güzel sonuç alırız. Kuru malzemeler güzelce karıştı. Şimdi geride kalan sütü ekliyorum ve hemen ocağa götürüp pişmeye bırakıyorum. Sürekli karıştırarak muhallebiyi pişiriyorum. Bakın kaynamaya başladı. Şimdi içine bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum ve bir paket de vanilin ilave ediyorum. Bir paket bitter çikolata ekliyorum ve karıştırarak erimesini sağlıyorum orta ateşte. Tereyağı ve çikolata eriyinceye kadar ocakta tutuyorum ve eridikten sonra hemen ocağın altını kapatıyorum. Çok çabucak eriyor, çok sıcak olduğu için. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Çok güzel gerçekten. Artık ocağın altını kapatıyorum. Ocaktan aldıktan sonra bir kaseye aldım. Üzerine iki yüz gram labne peyniri ilave ediyorum ve güzelce bir beş dakika karıştırıyorum. Çırpıcı uç ile de yapabilirsiniz, blender ile de. Blender olduğu zaman biraz daha bence e, benim fikrim daha doğrusu kıvamı güzel oluyor. Güzelce bakın blenderdan geçirdim. İpek gibi bir kıvamı oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Ve şimdi servis kaplarına üzerinde boşluk kalacak şekilde paylaştırıyorum. Servis kaplarına koyduktan sonra kaşık ile de üzerlerini düzelttim. Ve şimdi su, sosu hazırlıyorum, vişne sosu. Vişne sos için bir çorba kasesi çekirdekleri ayıklanmış vişneyi sos tavasına koyuyorum. Üzerine iki yemek kaşığı toz şeker ekliyorum.
Bir tatlı kaşığı limon suyu ilave ediyorum. Ve bir tatlı kaşığı da nişasta ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ve ocağın altını açıp pişirmeye başlıyorum. Pişirirken vişneler kendi suyunu bırakıp sulanıyor. Bakın kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıkça da kıvamı koyulaşıyor. Kıvamı bir tak bakın koyu olduğu için yarım çay bardağı su ilavesinde bulundum. Böyle üzerinde de çok sert bir kıvamı olmasını istemiyorum sosun. Bakın bir iki dakika kaynattım. Kıvamını görüyorsunuz. Çok uzun süre pişirmiyoruz. Uzun süre pişirirsek eğer yine kıvamı koyulaşacaktır. bir iki dakika kaynadıktan sonra tamam demektir. Sadece gördüğünüz gibi iki dakika kaynattım. Şimdi içine bir çay kaşığı tereyağı ekliyorum parlaklık vermesi için. Karıştırıyorum ve ocağın altını kapatıyorum. Vişne sosunun ilk sıcağının çıkması için bir beş dakika bekledim. Şimdi servis kaplarındaki çikolatalı muhallebinin üzerine vişne sosu paylaştırıyorum. Oda sıcaklığına gelinceye kadar bekletiyorum. Daha sonra buzdolabına kaldırıp buzdolabında iki saat dinlendiriyorum. Tatlılar buzdolabında iki saat dinlendi ve artık afiyetle yemeye hazır, süslenmeye hazır. Üzerine biraz bakın pirinç fıstık koyuyorum. Süsleme tamamen size kalmış. Ve çikolata parçası koydum. Beyaz çikolata çok yakışıyor. Artık afiyetle yemeye hazır. Lezzetli güzel bir sütlü tatlı tarifi paylaştım bugün sizler için. Vişne e, çok lezzet veriyor. Çikolata ve vişnenin e, tadı ayrı bir güzel. Mutlaka denemenizi öneririm bu güzel tatlıyı. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Tabii ki size kıvamını da göstereceğim. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek dileğiyle.